Start recording video.
Herkese merhaba arkadaşlar. yedi Ağustos Çarşamba gününden günaydın. Saatimiz kaçmış? altı elli iki. yedi on beşte toplanalım demişler. Bir on dakikada geç çıktım ben. iki bin yedi yüz elli civarı bir paketimiz gelecek. Gene bir herhalde kırk elli civarı paketle çıkarız. Gidelim depomuza, malımızı alalım. Ee, diyecek, detay verecek pek fazla bir şey yok. Zaten veriyorum oldukça. Verebileceğim kadar detayı. Ee, evet. Bakalım part ikiden görüşürüz dostlar. Kısa bir video olsun bu da. Dostlar merhaba.
Start recording video.
Start recording video. Dostlar merhaba. Saatimiz sekiz elli, depodan çıkıyoruz. Kaç paketimiz var? Bugün dünden daha iyiyiz. elli paketimiz var. Pardon, elli üç paketimiz var. üç tanesi iade alımı, elli tanesi teslim paketi. Aldık bakalım, çıkıyoruz, bölgeye doğru gidiyoruz.
Ee, gidelim. Yani çok da gelsin istemiyorum, az da gelsin istemiyorum. Hani bir yandan diyorum ki lan diyorum hani az paket gelsin işim erken bitsin diyorum da sonuçta bu çalıştığımızın parasını da alacağız. Sonra diyorum ki lan dedim geliyorsa gelsin, hani para paradır. En azından üç beş kuruş e, para alırız, fatura keseriz bu ayda. Öyle bir muallakta kaldım da e, şey yani genel olarak ne iyi ne kötü diyebilirim. Ee, ellişer paket ortalamayla gidemiyorum ya. elli paket ortalamam yok herhalde. Ee, kaç? Şu anda kırk paket ortalamasındayım. Kaç gündür çalışıyoruz biz? beş gündür falan çalışıyoruz. beş ya da altı gün. <clears throat> Bakalım ya, keseriz gene üç beş kuruş para. Ee, iki ay sonra geliyor zaten bugün kestiğimizin faturası, pa-, parası. Ben bölgeye doğru gideyim. <clears throat> Çok konuşacak bir şeyim yok ya. Zaten konuşacağım her şeyi konuştum. Söyleyeceğim her şeyi söyledim. Şu an para bulmam lazım. Muayene ve egzoz için egzozu ayarlayacağım da bugün herhalde onu ayarlarım ya. Bugün ayarlayacaktım. Bugün bir egzozu yapayım. Muayene için de, eee, en az bir iki bin lira bulmam lazım. O da tekte geçerse. Kart nakit avansa kapalı. Asgariyi yatıramadığım için çekemiyorum da. İptal oldu. Normalde beşinde, e, yatacaktı, söz verdiydim bankaya. E, şey de yapamıyorum. Kartım fiziki olarak kart da yok üstümde. Hani giderim en, en kötü orada postan çekerim diyordum. E, komisyonlu momisyon önemli değil. O da yok. Bilmiyorum, bakalım ya, hayırlısı. E, bölgeme geçeyim. Bir dağıtımımı yapayım. Sonrasında haberleşiriz dostlar. En son bir daha kayda girerim ben.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Dostlar merhaba. Ne yapalım, emniyet kemerimizi takalım. Kamu spotumuzu verelim. Ee, ne yaptık abi? Saatimiz üç on beş. elli üç paketle çıktık. elli bir teslimatımız var. İki tane paketimiz geri döndü.
Ee, bu aralar böyle ya. elli paket, elli paket. Şey, e, damlaya damlaya göl olur diyeceğim ama maalesef o da olmuyor. Şuradan geçebilir miyim ki ben? Bakalım, deneyelim. Sinyalimizi yaktık. Yani bence geçtik. İyi bakalım. Ee, yani standartın da altında ilerliyoruz. E tabi biliyorsunuz gün sayıyoruz. Az bir şey kaldı. Yani şu demek değil. E, cumartesiden sonra ne olacak? İşsiz bir Oğuzhan Demir olacağım. Ama hiç zaten çalışmaya da gönlüm yok açıkçası. Hani artık belirledim kafamda ya. Tamamıyla sağlam firma olmadığı sürece bu işleri yapmayacağım arkadaşlar. Gerekirse bir iki ay direnirim, beklerim. Ee, Kasım öncesi de baktım eleman alıyorlar ya. Hala tercih edilmedik, çağrılmadık. Ee, yolumuza bakarız, farklı bir şeyler yaparız. Yani bugüne kadar hep bu işleri yapmadım. Ee, dört bin S G K primim var. Milletin işinde de çalıştık ettik. O tarz kendi maaşlı bir sisteme belki döneriz biraz. Bir şeyler olur. Ama kararım kesin. Ee, adı sana bilindik, duyulduk. Çalışma koşulları ağır olsa da kazancı iyi olan firmada çalışacağım arkadaşlar. Onun haricinde çalışmayacağım. Ee, bakalım hayat bizi nelerle karşılaştıracak. E bir yandan da işte burayı idare ederim. Buralara bir şeyler atarım. Gönlüm kargo sektöründen ayrılmamak ama e, arkadaşlar gerçekten de e, durum öyle iç açıcı değil birçoğu firmada. E, oldukça kötü. Paket sayıları falan, kazançlar e, hani gerçekten çok kötü.
Capture is completed.
Direnilecek, direnilecek bir şey yanı kalmadı yani, öyle diyeyim. Şurada dönüşte bir paketim vardı. Onu da hemen bir vereyim. Ona bir baktım da durdum şöyle bir. Neredeymiş abi bu? Buralarda bir yerde olması lazım. Evet, gördüm. Şu paketi bir vereyim. Dönüş yolculuğunda devam edelim.
Ah. Evet, bunu da verdik. Kaydımız devam ediyor mu? Ediyormuş. Arkadaşlar dediğim gibi toparlayacak olursak, e, bilindik bir firmada çalışırsam çalışacağım. Bu bilindik derken para kazandırmayan bilindiklerden bahsetmiyorum. Hep diyorum üç kafa firma. Tex kolay gelsin M N G. Şu an olabilecek tek bir firma var, M N G. Görüştük, bir şeyler bıraktık. Hani şu an şu harfede arayacaklarını zannetmiyorum. Ah, şu telefona bir bakayım. Dediğim gibi şu an bu harfede olmayabilir ama bir iki ay bekleme sürem var. Ee, bu bir iki ayda dediğim gibi çalışabilseydim çalışabilme firma imkanlarım var. Ama bu sefer ani karar veremiyorsun. Yok o paket kaldı, yok bu bölgeyi kim atacak, yok hak edişini keseceğim. Para gerçekten umurumda değil arkadaşlar. Hak ediş kesip kesmememiz yani on beş gün falan giderse gitsin. Yeter ki iyi bir firmaya gideceğimi bileyim, önemli değil ama e, insanlarla samimi oluyorsun. Bu sefer adamın malı kalıyor. Sen kötü oluyorsun. O yüzden de böyle bir karar verdik. Ee, en temizi hani boştayken e, ama boştayken de bu işleri kovalamak zor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sahadan uzaklaştığın zaman bilgileri alamıyorsun. Güncel bilgiyle kalamıyorsun. Hayırlısı bakalım. Son durumlarımız böyle dostlar. Umarım her şey çok daha iyi olur. Yani çalışan insanlarız. Bugüne kadar hep çalıştık. Hep piyasanın içindeyiz. Kolay para kazanamadık. Yani hayırlısı bakalım ya. Tek der, yani Ankara'da bir sıkıntı var ama arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Bir daha ekleyeyim. Ankara'da güzel bir sıkıntı var. Bu sıkıntı nasıl çözülür bilmiyorum ama herhalde nüfus fazlalığı mı desem, ee, sanayileşmenin olmadığı bir şehir mi desem, yani ne desem bilemiyorum ama iş sıkıntısı var arkadaşlar. Yani bir İstanbul şey gibi değil yani. Tamam İstanbul'da da nüfus çok, kalabalık çok ama burada e, iş sahaları da e, kısıtlı. Mesela benim bu girdiğim sektörde e, bir iki sene öncesine kadar ya Bulamıyorlardı. Şimdi tek tek kurye seçiyorlar. Şunu mu çağırsak, bunu mu çağırsak? Bir de şu anda şöyle bir durum oldu. Gerçekten referanssız giremiyorsun. Mesela atıyorum, örnek vermek gerekirse şu anda Kolay Gelsin ya da M N G. Trendyolexpress artık o ayrı bir dünya. Onu tartışmıyorum bile. Nasıl giriyorlar, nasıl yapıyorlar anlamadım. Sözde arayıp çağırıyorlar, giriyorlar. Birçoğu öyle diyor ama e, orayı artık es geçiyorum. E, ama Kolay Gelsin ve M N G'ye gireceksin. Referans lazım abi artık. Yani gidiyorsun, başvuruyorsun filan, çok zor. Çok zor yani. Bu sene özelinde bir de inanılmaz zor. Ee, hakkımızda hayırlısı ya. Zaten şöyle bir şey diyeyim. Ya hani iş buluyorsunuz ya, bu işlere girecek arkadaşlar. Hani ya işte X firması arabaya al gel başla dedi ya. Abi o X firması ne kazandırıyor ona bir iyi bir öğrenmek lazım. Çünkü iyi bir iş artık Ankara'da imkanı yok, boşta kalmıyor. Ben onu öğrendim. E, özellikle bizim sektörde. İş iyiyse kesinlikle giremiyorsun. Ee, çok sağlam bağlantın olmadığı sürece. Öyle bir içimi dökeyim dedim dostlar. Ee, onun haricinde bir sıkıntı yok. Yani referans önemli. Önemli. Hayırlısı bakalım. Yani biz de yapıyoruz mu? Elimizden geldiğince biz de yapıyoruz bakalım bir şeyler ama e, bizimki güçsüz kalıyor. Öbürünki daha güçlü olabiliyor bazen. <laughs> Ya da biz bizim referans ya deprem oluyor patlıyor, ya ekonomi çöküyor patlıyor. Öyle bir şans var. E, firmalar büyümekten ziyade küçülmeye gidiyor. E, bir nasipsizlik var ama e, çözeceğiz bakalım. E, hayırlısı. Ben şimdi eve doğru geçeyim bu dostlar. E, uzun oldu, uzun bir kapanış oldu. İşte e, öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.